Arkadaşlar araba yine bozuldu. Ya yine kaldık ya abi ya. Kaldık. Yine araba bozuldu. Ben de nefret ediyorum var ya. Arkadaşlar arabanın kontağı çeviriyorsunuz girmiyor. Kontak kilitlendi. Arabayı çalıştıramıyoruz. Hem de bizim şoförümüz de bir de hem de sinyalleri ışıkları da yaktı görüyorsunuz. Şimdi yine ne yapacağız? Çekiciyi bekleyeceğiz. Çekici götürecek yine. Esenkent'te bir yerde sanayi var. Sanayiye götürecek. Sanayiye gitmesi lazım. Araba yine tekrar sanayiye gitmesi, yeni götürmeleri lazım arabayı. Çünkü yoksa böyle olmayacak abi. Eve gideceğiz. Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor. Arabadan nereden? Arabadan altından nasıl bir ses geldi biliyor musun? Arabadan bir yerden bir tuhaflık bir yerden bir ses geldi ki abi inanamazsın, bitti yani. Öyle diyeyim yani. Arabadan bir ses geldi. Kontağı kapatıyorsunuz. Arabayı bir daha çalıştıramıyorsunuz abi. Söyleyeyim sana. Haberin olsun. Arabayı çalıştıramıyorsunuz. Sonra çalıştıramadığımız zamanlarda kontak kilitlendiği zaman motoru çalıştıramıyorsunuz. Bir de şey yani annem görmesin inşallah. Bir de. Şimdi arabanın önüne geçmeyeceğim. Hani arabanın önünde de görür. Kamerayı görürse bir de kameraya videoyu kapat der. Araba dökülüyor gençler. Çok eski. Parçası döküldükçe kontağı çeviremiyorsunuz. Bir de şey bir de arabayı çalıştıramıyorsunuz. Bir de çünkü yoksa burada kalmış oluyoruz abi. Şimdilik ondan sonra şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi veya bugün annenin tanıdığı şoförü, otobüsü şoför gelecek. O çekicinin gelmesini ona bindirecek. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Acil uyarı ışıkları yanan şey var ya, bizim araba bu. Kaldık burada, bak burada duruyor. Şimdilik veya gördüğünüz gibi. Arabayla evimize gidemeyeceğiz. Evimize yürüyerek gideceğiz abi. Ne yapacağız? Oradan bir yer otobüslere atlayacağız. Otobüste gideceğiz. Abi ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar mevcut E7'ye bineceğiz. Hem de 146'ya bineceğiz. Öyle olacak abi. Yapacak bir şey yok. Bizim eve hangi hat giden olursa onunla birlikte gideceğiz abi. Mevcut. Yapacak şey yok abi. Abi burada şey bir Esenkent caminin önünde bekliyorum. Cami var. Caminin camlarını nasıl yapmışlar biliyor musun? Yeşil, yeşil. Cami bayağı büyük yapmışlar. Görüyorsunuz. Şimdi Şimdi ben bugün videoyu çok fazla uzun çekmemem lazım. Çünkü çekici hemen gelmeyebilir. Biz burada sitenin içerisinde kaldığımızda birden çekici geldiğinde lenk yakalandığımızda çekmiştik videoyu. Ondan sonra aracın kontağı, anahtarı takıyorsunuz ya. Bir de şeyi gösterge paneller hiçbir şey acil uyarı bir ışıkları yakmıyor. Bir de şeyler yakmıyorsa gençler. Bir de şeyi yani motoru çalıştıramıyorsunuz. Şeyleri açamıyorsunuz. Camımız açıldı. Camlarımızı kapatamıyorsunuz. Kontak kilitlendi. Camları da kapatamıyorsunuz. Şeyde elektrikli camları var ya, öndeki elektrik camları, arka camlarındaki elektrikli değil. Yani onları kapatabiliriz de şeyde ön camlar elektrikli olduğu için çünkü onları kapatamazsınız. Çünkü kontak girmiyor. Kontak girmediği için yani. O yüzden çünkü bir şey yapamıyorsunuz. Onu çekici alıp götürmesi lazım arabayı. Ondan sonra götürecek. Ondan sonra götürdüğün zamanlarda bilmiyorum abi artık ama yani. Yani hiç fikrimiz yok yani. Götürdükten sonra bilmiyorum yani abi yani. Götürünce bakacağız da yani abi hiç bizim içimizde fikrimiz yok yani. Yani ben de öyle diyeyim yani. Şimdi bugün bekliyoruz bakalım. Kuzenimin gelmesini bekliyoruz. Kuzenimin geldikten sonra çekiciyi buraya konuma atmasını, buraya bindirmeye çalışacak. Buraya bindirecekmiş. Ondan sonra bindirdikten sonra arabayı götürecek mevcut. Yapacak bir şeyleri yok çünkü arabayı kontağı denedim yani. Yapamıyorsunuz. Bir şey yapılmıyor yani. Çalıştıramıyorsunuz arabayı yani. Sonra çalıştıramadığımız zamanlarda çünkü burada mahsur durum yaşadık burada abi. Öyle diyeyim. Yani. Evet arkadaşlar, bizim arabanın Hendek Clio 2 gençler. Clio 2'ler de bayağı çok dökülüyor abi. Eski bayağı bizim araba abi. Eski. Dökülüyor. Nereden parça dökülüyorsa kontak kapanmıyor. Kontak çeviremiyorsunuz. Abi ya işte o arabanın hangi bizim içimize başınıza şey gelirse o geliyor abi. Ne diyeyim? Başımıza gelene bak abi. Başımıza gelene bak. Burada kaldık, ne diyeyim. Karşı otobüs durağında Esenkent Camii'nin Esenkent Camii'nin orada. Bir dakika, birim alıyor da. Esenkent Camii'nin orada durağın önünde tam karşısında. Burada abi mahsur kaldık burada. Evet arkadaşlar, birisiyle görüşmem lazım. Tanıdık birilerim doğum günü kutlamak isteyecekler. Bugün kaydı kapatayım. Hemen çekici gelen mi gelemez. Hem de bu şu video çekmeyelim. Kendinize bakın. Ayde Elektrik'te kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.